Yanında Donk var. Donk'un pası biraz hızlıydı. Sinan kontrol edemedi. Donk gitti, yine kazandı topu. Şimdi Sinan, Donk, gol pozisyonu, Donk! Ryan Donk üç bir yaptı.
Hazırladı.
Galatasaray formasıyla ilk golünü attı.
Tabii burada Sinan'ın da pası düşünmesi. Donk zaten baş, maçın başından beri bu arayışlar içerisindeydi.
Kaptırdığı zaman yine ilk topa baskı yapınca Galatasaray takımı topu kazandı o bölgede. İşte burada Donk girdi, topu kazandı. Sinan pası verdi. Donk üç bir yaptı. İlk maçında Donk sarı kırmızılı formayla golle tanışmış oldu.